e, bir mesajı sabitledim arkadaşlar. E, YouTube, e, pardon Facebook sayfamın linkini sabitledim. Facebook sayfama abone olursanız, Facebook'tan da destek atarsanız çok çok sevinirim. Transfere geçiyoruz hazırsanız. Evet, Galatasaray transfer haberleri. Her yayının sonunu transfere ayırıyoruz ve e, artı bu bölümü kesip ayrıca yayınlıyoruz. Milot Rashica, Morutan, Icardi ve Memphis Depay'ı konuşacağız ki Dembele ile Depay Galatasaray'ın gündeminde. Dün bunu ben Radyospor canlı yayınında da anlattım. Başladık. Para krizi var tabii, bunun çözülmesi lazım. Onu da söyleyelim yani. Para krizini çözmeden bu tarz transferler de biraz hayalci duruyor. Galatasaray'ın transferde durmaya niyeti yok. Ocak ayı için çalışmalarını sürdüren sarı kırmızılı yönetim Hollandalı yıldız Memphis Depay için harekete geçti. Foto maçın haberi. Güzel de bir Photoshop da yapmışlar burada Memphis Depay için. Şöyle büyütelim. Bu kardeşimize Galatasaray forması giydirmişler Photoshop'la. Memphis Depay denmiş. Ee, şöyle söyleyeyim size. Icardi formülüyle Galatasaray e, Memphis Depay'ı transfer etmek istiyor. Icardi formülü ne? Dün Dursun Özbek anlattı. Birazdan konuşacağız. Maaşının büyük bir kısmını e, Paris Saint-Germain ödüyor ve Galatasaray'ın yıllık verdiği para sadece yedi yüz elli bin euro Memphis Depay için. Şey, e, Mauro Icardi için. Memphis Depay'ı da bu şekilde Galatasaray kadrosuna katmak istiyor. Olur mu? Devre arasında olabilir. Çünkü Memphis Depay'ın istatistikleri de çok iyi değil. Galatasaray'ın hedefindeki oyunculardan biri Memphis Depay. Olimpiu Morutan İtalyanları mest etti. Galatasaray'dan İtalyan ekibi Pisa'ya kiralanan Olimpiu Morutan başarılı performansıyla göz dolduruyor. Burada detaylar da verilmiş. Luca Angelo Cosenza maçının ardından gülümseyerek Olimpiu benim sayemde mükemmel bir hücum oyuncusu oluyor demiş. Gelişiyor yani. Başarılı oyuncu Pisa formasıyla çıktı. on bir maçta üç gol, üç asist yapma başarısı gösterdi. Ee, Galatasaray'ın beklentisini sordum bu oyuncuyla ilgili. Yani Morutan'ı satma beklentisi kaça olursa e, Galatasaray satar? beş milyon euro dendi arkadaşlar. Galatasaray yönetimi maliyeti beş milyon euro olarak hesaplamışlar ve beş milyon euro e, Pisa takımı, İtalya Serie B takımı verir mi bilemiyorum ama İtalya'da bir piyasası oluşuyor gibi de açık, açıkçası ben e, kendi adıma çok net bir şekilde bu parayı görürse de satma taraftarıyım. Çünkü bizim ligin oyuncusu değil. Cosenza maçında iki gol birden kaydederek takımına galibiyeti getirmiş Rumen futbolcu. Cicaldau'da bir kıpırdanma yok. Cicaldau hiçbir şey yapamıyor. Onu söyleyelim. Orada problem var Cicaldau'da ama e, Ma-, e, Mustafa Muhammed iyi. Morutan fena değil. Satışı olacakmış gibi gözüküyor. Luyindama'nın da satışı olabilir. Onu da e, belirtmiş olalım. Hikayeyi bu şekilde anlatmış olalım. Tuğberk Yıldız aldığım paraya veririm demiş. Ben zarar olmasın, çocuk alışamadı Türkiye'ye, Cicaldau da gitti, hiç yapamaz. Çok duygusal çocuk demiş. Sword Eyüp abi transfer döneminde Depay mi Icardi mi dendiğinde Icardi demiştim. Hala sözümün arkasındayım. Icardi'ye güveniyorum. Icardi gitmeyecek zaten. Icardi gitmeyecek. Icardi'yi göndermeyecekler. Icardi Depay istemez misiniz ya? Yani ben isterim. Tuğberk Yıldız Depay bir senedir oynamıyor. Abi gelecek hazırlanması en az üç ay sürer. Lig bitiyor ama Icardi seneye gidecek. Depay'ı monte edersek müthiş olur. Depay hemen form tutar. Bir de Depay oynamıyor ama düzenli antrenman yapıyor. E, hiç de oynamıyor değil. Bildiğim kadarıyla Memphis'in bu sezon maçı var ya. Dün biz e, bakmıştık e, Ercan Taner'le. üç maç mı dört maç mı falan oynamış yani bu sezon. Tabii. E, iki maç La Liga'da oynamış, bir maçta Şampiyonlar Ligi'nde oynamış. üç maçlık bir performansı var Memphis'te. üç maçta totalde ne yapmış? üç maçta bir gol atmış. Kötü. Süre almıyor. Göndermek istiyorlar yani. Ee, Serhat Gökmen işte para problemini çözmen lazım. Bunu ben de söyledim ki şöyle beklentiyi söyleyeyim, para problemini nasıl çözecekler? Ee, Florya projesinin başlamasıyla beraber Galatasaray e, oradan gelecek para, bir de rezidans projesi var. Rezidans projesinden Galatasaray bir buçuk milyar liraya yakın para bekliyor. Bir buçuk milyar lira. İyi para. Evet, Milot Rashica dert oldu değil mi? En sevmediğim şey, bir oyuncuyu kiralıyorsun. Adam muhteşem oynuyor. Sonra ya alabilecek miyiz? Kadromuza katabilecek miyiz? Kara kara düşünüyoruz. Milot Rashica yirmi altı yaşındaki oyuncu performansıyla kısa süre içerisinde camianın büyük beğenisini kazandı ve bonservisinin alınması gerektiği yüksek sesle konuşulmaya başlandı. Böyle bir açıklama yapılmış, böyle bir e, giriş yapılmış. Sonrasında ise şöyle bir detay var. Galatasaray'da sürati, aklı, şutları, ortalarıyla bir kanat oyuncusunda olması gereken tüm özellikleri barındıran Rashica'nın tapusunu almak için harekete geçildi. Hepsi de var, doğru yani. Akıllı, doğru. Şutları iyi. Gerçi atamadı ama neyse. Ortaları iyi. Kısaca hani Prime Feghouli diyorum ben. Feghouli'nin iyi dönemlerini hatırlarsınız değil mi arkadaşlar?
Çok teknik, hızlı, güçlü bir oyuncu. Milot Rashica'nın bonservisini iki bin yirmi beş yılına kadar elinde bulunduran Norwich yedi milyon euro istiyor. Galatasaray ise beş buçuk milyon euro para veriyor. Tuğberk yedi sekiz verirlerse alalım demiş. on iki on üç gerek yok abi bence. yedi sekiz veriyorlarsa alalım demiş. Galatasaray yedi sekiz veremez şu an. beş civarı falan bir bütçesi var Galatasaray'ın Milot Rashica için. Ama yirmi altı yaşında olmasına rağmen net Galatasaray'a katkı sağlar. Dün e, Başkan Dursun Özbek'in Icardi ile ilgili açıklamaları vardı. Hatta onu ben e, şey shorts video olayı var ya artık. Ekrana getirebiliyorsam getireyim. Paylaşayım sizlere. Dün ben onu video olarak kesip attım. Dursun Özbek'ten Icardi açıklaması diye. Şöyle bakayım. Ekrana getirebiliyor muyum? Nasıl olacak? Şöyle bir ekrandan bunu alacağım. Bir dinleyelim arkadaşlar. Bakın Dursun Özbek Mauro Icardi için ne demiş? Ses geliyor mu? Ha, şuradan sesi mi açacağız? Tamam.
yüz elli bin euro yıllık maaş e, olarak ödeniyor. E, maaşın büyük bir kısmı elbette ki Icardi'nin, öyle bir futbolcunun e, maaşı son derece yüksek. E, geri kalan kısmı Paris Saint-Germain kulübü tarafından karşılanıyor.
Yok.
Dolayısıyla sezon bu sene bir sene kiralık olarak bizde oynuyor. E, sezon sonunda elbette ki kart kulübü Paris Saint-Germain satmak isterse ve ortaya çıkacak ekonomik koşullarda Galatasaray'ın ekonomisine uygun bir durumda olursa elbette Galatasaray Icardi gibi bir dünya yıldızını e, kadrosuna katmakta tereddüt etmeyecektir. Dolayısıyla soruyu bu manada da cevaplamış oluyor. Icardi Galatasaray'da yapılmış e, bir transfer.
Evet, Dursun Özbek diyor ki Icardi diyor biz çok uygun koşullarda transfer ettik diyor. Ee, sadece yedi yüz elli bin euro para veriyoruz diyor ve eğer diyor Paris Saint-Germain bu koşullarda çok büyük paralar istemezse, yani ki ben biraz detayda aktarayım size, bonservis bedeli çok yüksek tutmazlarsa, hatta bonservis bedeli ödeme niyetinde değil Galatasaray. Ee, Galatasaray'ın isteği e, Paris Saint-Germain'in ödeyeceği parayı üstlenip bu transferi bonservissiz bir şekilde bitirmek. Eğer Paris Saint-Germain bunu kabul ederse Galatasaray bu transferi yapmak istiyor. Ee, ama Türkiye'deki iyi performansı sonrasında çok üst level, mesela işte Burak Metin Inter yazmış. Ee, Inter olabilir yazmış mesela.
Maximilian, e, Icardi dünya klasında Chelsea, Milan, Barcelona her takımda oynar demiş. E, Kaan Tek, Icardi'nin bonservisini alırsak beş sene forvet sorunu yaşamayız demiş. Gerçi daha erken, şöyle erken, bu çocuk yani bütün sezonu falan iyi oynamış değil yani. iki üç maç iyi oynadı. Ve Icardi'de beni tedirgin eden bir şey var arkadaşlar. Ne olursa olsun özel hayatı. Yani bu özel hayatı şu an Galatasaray'da çok fazla böyle sanki e, problem yaratmış gibi gözükmüyor. Hani Galatasaray'da işte çıktı derbide golünü attı falan filan iyi oynadı. Ama ilerleyen dönemlerde özel hayatı Paris Saint-Germain'de olduğu gibi performansını olumsuz etkileyebilir. İşte o zaman sıkıntı yaratır arkadaşlar. Biraz daha gözlem yapmak lazım Icardi ile ilgili. Ama şu anda ben de sizlere katılıyorum. Icardi transferi gerçekleşirse Galatasaray santrafor problemini çözer gibi duruyor. Evet. Gelelim Haji Wright'a. Haji Wright. Bu artisti, bu yakışıklıyı maalesef kadromuza katamadık. Oysa ki e, oyuncuyla görüşüldü, kulübüyle görüşüldü. Fiyatı da çok uygundu. Yani senin bir buçuk milyon euro bir e, takımını unuttum şimdi, yazarsanız sevinirim. Kulübüne verecektin. Sonjerske miydi kulübü? Bir yazar mısınız? Haji Wright'ın kulübünü yazarsanız sevinirim. Hatırlatırsanız sevinirim. Bir buçuk milyon euro e, Sonjerske kulübüne verecektin. Oyuncu da şu an Antalya'dan yedi yüz bin euro alıyormuş. Senin vereceğin maksimum para bir milyon euro olacaktı. Yani bir buçuk oyuncunun kulübüne, bir, bir buçuk Haji Wright'a verecektin. Tak iki buçuk milyon euroya Haji Wright'ın sahibi olacaktın. Haji Wright da genç bir futbolcu. Bildiğim kadarıyla yirmi bir yirmi iki yaşında bir futbolcu. Antalya Spor'dan Haji Wright. Evet, Sonjerske değil mi? Tabii. John Sonjerske'ymiş. Bu transferi gerçekleştirecektin ama almadın. Neden almadın? Açıkçası. Ee, gittin dedin ki e, daha iyisini alacağız, daha iyisini yapacağız bilmem ne falan filan dedin. Ama işte e, şu an ortaya koyduğu performansla en iyisi benim diyor Haji Wright. Şu anda ne yapmış Haji Wright? Türkiye Kupası Spor Toto Süper Lig'de on iki maçta, şöyle ekranı büyütüp de göstereyim. Bakın adam ne yapmış? Sonjerske, evet, teşekkürler, sağ olun yazdığınız için. Doğru hatırlamışım. bir buçuk milyon euro para istedi biliyor musunuz Sonjerske Galatasaray'da? bir buçuk milyon euroyu verecektin. Haji Wright'ı kadrosuna katacaktın. Görüyorsunuz bir doksan üç boyunda. Fizikli de bir santrafor bu arada. Takım boyunu da yükseltecektin. Ah ah.
on iki maç, dokuz gol, bir asist. Kupada atmış mı? Kupada golü yok. Kupada oynatmamışlar. on iki maç, dokuz gol, bir asistlik performans ortaya koymuş. Ama sen almadın, ilgilenmedin. Haji Wright'la kaçan balık da büyük oldu. Yaşı da genç. Tuğberk de haklı. Tuğberk'in söylediği gibi yaşı da genç. Fayda sağlardı demiş. Evet sevgili arkadaşlar. Ee, birkaç tane mesaj okuyalım. Burak Metin ne demiş? Paris Saint-Germain Icardi'ye yetmiş milyon euro bonservis ödedi zamanda. Vermez bedavaya. Kiralık başka iş satın almaya gelince durum değişir. İyi de faydalanamıyor. yetmiş milyon euroya satacak durumu var mı sence? Ha, Galatasaray'da çok iyi bir sezon geç, geçirir. on milyon euro bonservis veren çıkar. Ama bu sefer de sekiz milyon euro Icardi'nin parasını ödemek zorunda. Bakın biz Feghouli'yi niye satamadık biliyor musunuz? Belhanda, Feghouli, e, ba, ba, Babel, bu futbolcuları Galatasaray satabilirdi aslında. Fakat transfer etmek isteyen kulüpler adamların maaşını karşılamak istemediler. üç buçuk milyon euro Babel yıllık para kazanıyor. dört milyon euro Feghouli para kazanıyor. dört milyon euro Belhanda para kazanıyor. Şimdi bu kadar büyük para kazandığı zaman bir futbolcuyu satamıyorsun. Çünkü adam diyor ki ya diyor bu adam dört milyon euro alıyor Galatasaray'dan. E Galatasaray iki buçuk üç milyon euro bonservis vereceğim. Bir de adama dört milyon euro vereceğim. E böyle bir param yok diyor. Şimdi dönelim Icardi'ye. Aynı şey Paris Saint-Germain için geçerli. sekiz milyon euro bonuslar hariç sekiz milyon euro Paris Saint-Germain'den net kazancı var. Hadi diyelim dokuz. <clears throat> Düşünün. Herhangi Barcelona, Real Madrid falan ilgilenmez zaten. Onlar kurtulmaya çalışıyorlar. Depay, Mepay satmaya çalışıyorlar. Real Madrid Eden Hazard'dan kurtulmaya çalışıyor. Barcelona Depay'dan kurtulmaya çalışıyor. Şimdi böyle bir ortamda herhangi bir kulüp Icardi gibi hayatı, özel hayatı sorunlu bir adama on milyon euro bonservis verip yıllıkta sekiz milyon euro ücret verir mi? Vermez. Ben size söyleyeyim. Var yani Galatasaray'ın Icardi'yi transfer etme, Icardi'nin bonservisini alma şansı çok yüksek. <clears throat> Evet, birazdan Musa Yıldız yayında olacak bildiğim kadarıyla saat on üçte. Musa Yıldız'ın da yayını var. Evet, birazdan Musa Yıldız canlı yayında olacak sevgili arkadaşlar. Ben artık müsaade istiyorum. Şöyle Alper Asiso'yla e, veda edelim. Abi iyi yayınlar, nasılsın? Bizim problem bence top taşıyan orta saha yok. Lucas Torreira da orada eksik kalıyor. Mitso da sürekli oynayamıyor. Sen ne dersin? Ben orta sahamızın top taşıma konusunda sıkıntı yaşadığını düşünmüyorum. Yani Torreira asli görevini çok iyi yapıyor. İyi savunma yapıyor. Oliveira ve Mertens de top taşıyabilen oyuncular. Özellikle Oliveira.
Yani kişisel görüşüm bu yönde. Peki. Müsaade istiyorum. Birazdan Derin Haber bin dokuz yüz beş kanalında Musa Yıldız yayında olacak. Onu da izlerseniz, ona da destek olursanız sevinirim sevgili arkadaşlar. Akşamki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.